Nasrettin Hoca'dan masallarla karşınızdayım. Et nerede? Nasrettin Hoca'nın canı bir gün bol soğanlı et yemeyi çekmiş. Kasaba gidip iki kilo et almış. Eve getirmiş. Karısını sıkı sıkı tembih etmiş. Benim dışarıda bir işim var hanım. Bu eti al, akşama bol soğanlı yap, yahni yap. Şöyle karşılıklı ağız tadıyla yiyelim. Kadın olur demiş ve hoca evden çıktı, çıkıp gitmiş. Aksilik bu ya, çok geçmeden eve konuklar gelmiş. Uzun yoldan gelen konukların karnı açmış. Hocanın karısı yemek çıkaracak ama hazırda bir şey yokmuş. Kadının aklına hocanın getirdiği et gelmiş. İki kilo etin tamamından yemek yapmış. Konuklarını doyurmuş. Akşam olmuş ve hoca eve gelmiş. Getir şu yahniyi de yiyelim hanım demiş. Kadın ne dese ne söylese ki et konuklara yedirdim dese hoca kızacak. Hemen aklına bir yalan gelmiş. Ah hoca efendi ah! Bahçeye kadar çıkmıştım ki bir de döndüm ki bizim kedi etin hepsini yalamış gitmiş. Ben de yemeği yapamadım gürültüden. Nasrettin Hoca da bir köşede kıvrılıp yatmakta olan kediye bakmış. İnanası gelmemiş. Hemen kiloyu ve kantarını almış gelmiş. Kediyi kantara koyup tartmış. Tas tamam iki kilo. Karısına dönmüş ve sormuş. Hanım bu tartıdaki kedi ise bizim et nerede? Yok eğer, yok eğer etse bizim kedi nerede?